Şöyle ineyim. Uhu, bum.
Aa, çok eğlenceliymiş fakir.
Evet evet haydi çıkalım o zaman buradan.
Çıkalım fakir, bekle ben şimdi geliyorum kardeşim.
Gel gel.
Geliyorum bekle kardeşim.
Onu kendini sürmelisin aşağı, öyle çıkıyorsun.
Hop şuradan atlayabiliyor muyuz? Hayır atlayamıyoruz.
Hayır hayır. Gel hadi, bekliyorum, arabama bindim.
Geldim fakir.
Arabama bin, arabama bin.
Hadi gel gidelim kardeş. Başka yapılar var mı bakalım.
Haydi bu yoldan devam.
Devam kardeşim.
Haydi hız yapalım, hız yapalım zengin.
Yetişeceğim sana fakir, görürsün.
Hayır. Benden hızlı olamazsın zengin.
Senden daha hızlıyım fakir.
Hayır, tabii ki de değilsin zengin, tabii ki de değilsin.
Yetişeceğim sana fakir.
Şöyle gidiyorum.
Hop.
Senin araban bu büyük olduğu için ben işim.
Şöyle. Geçeceğim seni.
Aa, yol burada bitiyormuş zengin.
Evet Selim Bey daha yapmamış bu tarafları.
Bence hemen buradan bir dönelim.
Dönelim fakir. Şehre geri dönelim bence. Hatta az önceki evlerin içine bakılmaya ne dersin kardeşim?
Evet evet haydi gidip bakalım. Şöyle hemen hız yapalım da öyle gidelim.
Gizemli evler var orada. Hadi gel bakalım. Bu sefer bana yetişemeyeceksin diyecektim.
Evet evet.
Tam da yetiştin kardeşim.
Yetiştim yetiştim.
Arkandayım fakir, hadi bas gaza kardeşim.
Basıyorum basıyorum. Det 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 det. Arkadaşlar çok eğleniyoruz ya.
Evet arkadaşlar, siz de eğleniyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.
<laughs> Uhu.
Geçtim seni fakir. Ha ha.
Artık ben seni geçeceğim zengin. Hayır, önüme kırma zengin. Kaza yaparız.
Yola gelsene fakir, yola.
Yola geldim, tamamdır zengin.
Aferin fakir.
Şöyle bir güzel yapılara bakalım da Selim Bey neler yapmış.
Az önceki yapılara bakmaya ne dersin fakir?
Bakalım bakalım, haydi ben yaklaştım oraya.
Bakalım hadi gel kardeşim, ben de gel diyorum.
Hop şöyle bir güzel park edeyim de arabamı.
Hop arkadaşlar, Selim Bey çok güzel yapılar yapmış ya.
Oh şöyle ineyim de buradan.
Hop ben de geldim fakir.
Gel gel.
Şöyle güzel yapılara bakalım yakışıklı.
Haydi bakalım.
Daha bir şey yapmamış fakir, evler boş.
Neredesin? Evler boş mu? Bir yukarı kata da bakalım şöyle.
Evet fakir. Yukarı katı şöyle bakayım arkadaşlar. Burası da boş fakir.
O bayağı ama iyi güzel bir yer yapmış.
Evet güzel dekorasyonları var evlerin.
Şu evin bir dekorasyonuna bakalım.
Benim evin dekorasyonuna benziyor fakir bu ev.
Evet evet bayağı güzel, bayağı güzel. Oo oo oo.
Evet. Oo burası sanırım okul fakir. Baksana şuraya. O o o o o o.
Aa, burası da sanırım şehir dışında yaşayanların, köyde yaşayanların okulu.
Evet yağmur yağmaya başladı fakir. Burası dakik ve kar yağdı. Oo dakik bir okul.
Oo bayağı iyi. Şu eve de bir bakalım zengin.
Oo burası çok güzel olmuş fakir. Hepsi de iki katlı fark ettiysen karşı.
Evet evet bayağı güzel. O o o o.
Bir de etrafı sağlam taşlarla kaplanmış.
Evet evet bu ev asla ölmez.
Evet fakir, şurada dolaplara falan baksana karşı.
Burası sanırım öğrencilerin dolapları.
Evet fakir, olabilir okuldaki öğrencilerin dolapları.
Haydi o zaman arabalarımıza binelim.
Hadi binelim fakir.
Aa hayır ya zengin, benim arabamın benzini bitmiş sanırım.
Hayır fakir olamaz, bitmemiş kardeşim.
Bitti ya. Vallahi bitti. Aa yanına binebiliyorum.
O benim arabam bindi fakir.
Aa yanına binebiliyormuşum. Zengin haydi gidelim mi aynı anda?
Evet fakir çok güzel.
Haydi bakalım zengin, sür bakalım bizi. Çok iyi sürüyorsun.
Seni gezdiriyorum kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ediyorum kardeşim.
Haydi bakalım. Baya güzel sürüyorsun ama zengin, baya çok rahat, çok profesyonel.
Evet fakir, o baksana drift nasıl yapacağım. Oo.
Bayağı iyisin zengin, çok iyi sürüyorsun.
Şehre çok güzel girdin fakir, bak çok dakik. Hop, görüyor musun kardeşim?
Evet. Nereye gidelim şimdi zengin?
Bilmem, bankaya gidelim mi fakir?
Bankaya bakalım neler varmış zengin.
Bakalım bankada para varsa alalım, biraz yemek yiyelim seninle.
Evet evet, zaten bankadaki paralar bizim. Acaba Kerem komiserle asker parasını çekti mi?
Acaba çektiler mi?
Maaşlarını çekti.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet ya, bu yolun ortasına arabalarını park ediyorlar. Ben onlara ceza yazacağım zengin.
Bence de fakir, Kerem komiser hatta söylerim ki onları.
Evet evet, hadi şurada inelim de.
Hadi inelim fakir.
Gel gel. Bakalım neler var mı?
Gel gel gel.
Gel hadi bakalım.
A T M var mı şurada bakın fakir? Evet, A T M de varmış.
Bakayım A T M'ye.
A T M çalışmıyor sanırım. Bak çalışıyor sen paranı oradan çek.
Evet evet, elektrikler gitmiş.
Evet fakir, ben buradan şöyle paramı alayım. Hop.
Ben de şöyle birazcık zümrüt bloğu aldım.
Ben de aldım fakir. üç tane altmış dört tane elmas aldım. Yeter bu saat. Yemek yiyelim seninle.
Haydi haydi gel gidelim.
Hadi gel gidelim fakir. Hop, çıkamadım.
Neredeyim, pastanede mi yiyelim?
Pastaneci ee, Mehmet Bey var ya, onda yiyelim.
Evet evet, haydi sen sür arabaya gidelim.
Hadi gel fakir.
Haydi sür bakalım zengin.
Hop, sürüyorum fakir, gel kardeşim.
Bu adam bayağı iyi sürüyor ya arkadaşlar. Bu adam bayağı iyi sürüyor arabayı.
Evet, çok güzel sürüyorum ben.
Şuna bak ya, yolun ortasına araba park etmişler. Çok kötü ya.
Evet fakir, ben de çok sinir oldum ya.
Oho, şu arabanın içine bak ya, bayağı iyi sürüyorsun kardeşim.
Rica ederim kardeşim.
Aa, bayağı iyisin.
Hadi gel artık seninle pasta yiyelim biraz.
Haydi bakalım. Hangi pastayı yesek acaba?
Ben ee, çikolatalı ve çilekli yiyeceğim.
Ben de bu düğün pastasını yiyeceğim.
Oo, çok büyük fakir. Ben de mi ondan yesem ya? Çok güzel duruyor.
Ben dalıyorum ona. Om nom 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 nom.
Hmm, yam yam, ben şunlardan biraz yiyeyim arkadaşlar. Çok güzel. Sizce hangisi çok güzel?
Bakalım arkadaşlar. Şöyle sizler için bu pasta mı güzel? Bu çikolatalı pasta mı güzel?
Yoksa bunlar mı güzel arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yoksa bu mumlu pasta mı güzel? Yoksa bu donutlar mı güzel arkadaşlar? Bence en güzeli düğün pastası. Çünkü çok büyük.
Evet, şuradaki dondurmalara baksanıza, bir sürü seçenekler var.
Oha, bayağı rengarenk dondurmalar.
Evet fakir.
Oha, bayağı güzel arkadaşlar.
Evet fakir. Hadi gel şimdi kardeşim, atlayalım arabalara, biraz şehri turlayalım seninle.
Haydi bakalım birazcık turlayalım kardeşim.
Turlayalım fakir. Nereye gidelim fakir? Futbol oynayabiliyor musun fakir?
Futbol mu? Ben futbol oynamıyorum ki zengin.
Aa, o zaman ne oynayalım fakir?
Bence birazcık şöyle güzel bir şekilde şehrimizin güzelliklerine bakalım.
Oo, şuradaki villaya baksana fakir. Selim Bey daha bitirmemiş tam.
Şehrin dışındaki o e, alana gidelim mi zengin? O deney yapılan, yapılan yerlere.
Gidelim fakir.
Deney yapılan yerler var ya, o yukarıdan adam düşüyordu falan.
Ha doğru fakir, hadi gidip oraya bakalım bir.
Orasını çünkü biz yaptırmıştık ama hiç kullanmıyoruz kardeşim.
Evet fakir, orada bence arkadaşlar video isterse orada da video çekebiliriz. Mesela cezalı insanlar.
Evet. Biraz sağına bakar mısın zengin e, mouse'la? Bak, sağına bak.
Bakayım fakir. Oo.
Oo, bana baktın. <laughs>
Kardeşim.
Ay çok iyi sürüyorsun ya zengin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şöyle bakalım. Oha, baya profesyonel sürüyor ya arkadaşlar.
Evet, driftleri nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? <clears throat> Şuradan hemen şöyle arabayı çıkaralım arkadaşlar. Hop.
Şöyle sağa döneceğiz sanırım zengin.
Buradaydı fakir.
Evet evet buradaydı.
Hop şöyle dümdüz gidiyoruz, bak şimdi göreceksin. Bak burada fakir hepsi.
Oha, ay dikkat et aşağı düşme çünkü aşağısı çok tehlikeli.
Hayır, fren tutmuyor. Hayır.
Hayır hayır, oo çok iyi çok iyi.
Oo, son anda fakir.
Hemen burada durak.